Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle on yedi Mayıs Pazartesi günlük hava durumu raporunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir hemen hızlı bir konuşma yapacağım. Ee, dün yirmi dört, tam yirmi dört saat önce tam bu saatlerde bir video atmıştım. Biliyorsunuz ki e, Windy'den yani bir gün bir haftalık hava durumu videosu ve o video arkadaşlar yirmi dört saatte yani bir günde beş yüz izlendi arkadaşlar. Ve o izlenmeye beş yüz izlenmeyle beraber yaklaşık ne kadar arkadaşlar? elli altı altı beş kırk beş yaklaşık on beşe yakın takipçi geldi arkadaşlar. on beş on altı yakın takipçi geldi. Arkadaşlar bunun şey olarak aşırı teşekkür ediyorum sizlere. Ne kadar teşekkür etsem az. Ee, bir haftalık videolar gelmeye devam edecek. Mesela arkadaşlar ben yirmi üçüne kadar sunmuştum dünkü videomu. yirmi üçünden sonra bir, bir haftalık video daha getireceğim mesela. Yani otuzuna kadar getireceğim. Ondan sonra otuzuna göre yine değişecek. Yani bir haftada bir gelecek videolarım. Ee, o videolarla kanalımı daha çok büyütmeye hedefliyorum. Arkadaşlar demiştim elli hedefim vardı. elli hedefimden direkt elli yediye çıktık arkadaşlar. Şu anda elli yedi takipçim var. Ee, şimdiki hedefim yüz arkadaşlar. Böyle böyle sıra sıra hafif hafif yükselte yükselte gideceğim. Şimdi arkadaşlar videoyu çok fazla uzatmadan hemen e, hızlı bir şekilde videomuza geçelim. on yedi Mayıs Pazartesi günlük hava durumu raporuna bakıyoruz. Şimdi Marmara bölgesine baktığımızda Marmara bölgesinde maksimum sıcaklık yirmi sekiz derece ile Balıkesir'de bulunuyor. Diğer bölgelerde de zaten yağış gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ee, şeyde Ege bölgesine baktığımızda Ege bölgesinde maksimum sıcaklık otuz derece ile e, İzmir'de. Diğer kalan yerler güneşli tabii ki gördüğünüz gibi. E, kalan, kalan hepsi güneşli. E, Akdeniz bölgesine baktığımızda Akdeniz bölgesinde sıcaklıklar şöyle. Sıcaklıklar yüksek fakat bazı yerlerinde e, mesela Konya'da vesaire e, pardon Konya İç, İç Anadolu'da da e, mesela Konya'da ondan sonra İç, e, Akdeniz bölgesinin bazı kesimlerinde yağışlar gözükebilir. E, maksimum sıcaklık otuz derece. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağışlar şöyle arkadaşlar. Yağışlar daha Güneydoğu Anadolu bölgesine ulaşmamış oluyor. Fakat bazı kesimlerinde e, gözükebilir. Mesela Van'da da yağış gözükebilir. E, maksimum sıcaklık otuz bir derece ile e, şeyde Şanlıurfa'da. E, arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda Doğu Anadolu bölgesinde sıcak yağ, yağışlar oraya varmış durumda. Maksimum sıcaklık yirmi sekiz derece ile. E, Tunceli olması gerekiyor. Bir hatam varsa özür diliyorum şimdiden. yirmi sekiz derece ile bir yerde fakat neresi olduğunu tam çıkartamadım şu an. Tunceli olabilir. Ee, Karadeniz bölgesine baktığımızda Karadeniz bölgesinin tamamı batı kesimleri ve doğu kesimleri aynı şekilde sıcaklıklar yüksek ve sıcak.
Bir hava söz konusu olacak ve yağışların kuvveti konusunda kuvvetli olmasını bekliyorum. Fakat kuvvetli olmayan yerler de gözükebilir. Ee, İç Anadolu bölgesine baktığımızda İç Anadolu bölgesinde yağışlar kendi etkilerini gösteriyor. Fakat Marmara bölgesiyle aynı anda yağış alan yerler, mesela Ankara'da özellikle yağış geçişleri belki bulunabilir fakat pe- pek de beklemiyorum. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı açıklamaya koyacağım. Instagram hesabımdan da e, anlık anlık paylaşımlarıma bakabilirsiniz. Bu arada İç, İç Anadolu'da da maksimum sıcaklık yirmi altı derece. Evet arkadaşlar, videoyu çok uzatmadan kapatmak istiyorum. Çünkü ilk başında e, uzun bir konuşma yaptım. E, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.